Şimdi arkadaşlar ben bir gazlayacağım. Şöyle bir top speed görelim. iki, üç ve bıraktım. Şimdi motor videolarında adrenalin, hız, bunlar çok önemli arkadaşlar. Yani videoların izlenmesi için sürekli gazlamak lazım. Hiç gaz kesmeyeceğiz. Yani trafiğin ne olduğu önemli değil. Ee, yolun durumu hiç önemli değil. Sürekli gazlamamız lazım değil mi? Şimdi bu ses, ivmelenme adrenalini patlatıyor tabii. Gaza bastıkça sen gaza geliyorsun. Sen gaza geldikçe gaza basıyorsun. Yani kısır bir döngünün içine girmiş oluyorsun. Şimdi burada yapıştırsam kamyoneti sollama şansım var. Ama yol çizgilerine baktığımız zaman sollama diyor. Yani önüm kapalı. Yalnız aksiyon için gaz kesmemem gerekiyor. Şimdi kamyonet bana yol veriyor. Bakıyorum. Ee, önüm açılacak. Ve gazlamaya başlıyorum. Kamyoneti solluyorum. Ve sürekli gazlamam lazım. Yani motor videolarına farklı bir açıdan bakmak istedim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin.